Kızım, ben senin annenim. Kötülüğünü istemem. Ömer Bey de bizim bin bir emekle büyüttüğümüz kızımızla bizden habersiz nikah kıyıp mutlu olabileceğini sanıyorsa hiç boşuna heveslenmesin. Tamam, anladık. O kadından uzak duracağım. Ama sanma ki bu mesele kapandı. Bu artık namus meselesi. O damat bozuntusu ne yapması gerekiyorsa yapacak.
Abla, ne oldu, neyin var?
Yok bir şey canım.
Bence var ama bana söylemiyorsun.
Yasemin'cim, eczaneye gidip babama ağrı kesici alır mısın? Evdeki bitmiş de.
Tamam ama döndüğümde konuşacağız.
Hı hı, olur. Yapmış olabilir misin gerçekten? Annem senin yüzünden mi gitti? Yok, hayır. Yani böyle bir kötülük yapmış olamazsın. Üf. Zehra, Yener'e mi inanacaksın?
Ömer? Zehra nasıl? Konuştun mu? Anlattın mı bütün bu olanları?
Annen.
Gitseydim engel olabilirdim belki. Son bir kez görseydim.
Hayır. Söyleyemedim.
Neden? Bak, gerçeği söylersen eminim anlayacaktır.
Evet. Şimdi annesinin neden gittiğini bilmiyor. Ama Annen birini öldürdüğünü zannedip kaçtı desem, sen nereden biliyorsun diye sormayacak mı? Hı? Nasıl izah edeceğim? Ne söyleyeceğim? Annen benden şantajla para istedi. Karşılığında da sözleşmeyi almak için para verecektim mi diyeceğim. Hayır, benim hakkımda ne düşüneceği umurumda bile değil. Ama annesi? Annesinin öyle biri olduğunu öğrendiğinde
Yine bir adım sonrasını düşünüp susuyorsun yani.
Ha, bu arada belki de telefonunu düşürmüştür. Ya da atmıştır. Yok yok, kesin atmıştır. Elbiseleri eskidi diye attı, kesin telefonu da eskidi diye atmıştır.
Nasıl attı? Bir şeye mi kızdı da attı?
Yo, gayet neşeliydi. Hatta bir tane en çok sevdiği kırmızı elbisesi var ya, onu bile attı. Onu attıysa dünyanın sonu geldi dedim.
Ne dedi peki atarken?
Vallahi ne bileyim, başımıza talih kuşu kondu, piyango çıktı falan dedi. Bildiğin annem işte, artık ne olduysa. Delisi coştu mu ne önünü görüyor ne arkasını.
Olabilir mi gerçekten? Para mı verdi yoksa? Yoksa nasıl alsın bunları?
Zehra, kızım.
Babacığım, buradayım. Nasılsın? Bir şey mi oldu?
Yok kızım yok. İyiyim.
Tamam, ben çıkayım, sen biraz daha dinlen olur mu?
Tamam.
Önemli değil. Sen kendini ne zaman iyi hissedersen o zaman gideriz.
Bundan sonra iyi olacağımı hiç sanmıyorum.
Olacaksın. Önceleri öyle hissediyor insan. Ama hayat bir şekilde devam ediyor. O boşluğun yerini senin için değerli olan başka bir şey doldurduğunda nefes alıp vermeye devam edeceksin. Konuşmaya başlayacaksın. Yemek yemeye, gülmeye. En azından yaşadığını biliyorsun. Geri döneceğini.
Hiç soru sormadı. Hiç şaşırmadı.
Patronun mudur nedir? O ne yediği belirsiz herif var ya. Sor bakayım ona, Sevim abla nerede? Ne diye gitti?
Ne diyorsun sen ya? Ne saçmalıyorsun?
Saçmalamıyorum kızım. Ben senin gözünü açmaya çalışıyorum, gözünü.
Yoksa sen mi bir şey yaptın anneme? Bu da mı tuzak? Bana bak, eğer öyleyse...
Ne tuzağı ya? He? Ben ne yapacağım ki Sevim ablaya? Bunları da uydurmuyorum ayrıca. Bizzat kendi ağzından duydum. Gitmeden önce bana geldi. Her şeyi anlattı.
Nasıl yani? Ne anlattı sana?
Tehdit etmiş işte anneni. Niyeti ne bilmiyorum ama zaten gözüm hiç tutmamıştı bu herifi. Bir yamuk yapacağı belliydi yani. O it aynı belaları senin de başına açacak Zehra, göreceksin bak. Bu adam alçağın teki.
Tabii ya. Suçlu olduğunu bildiği için bu kadar ilgileniyor benimle. Ama anlamalıydım tavırlarından. Ya yüzüme baka baka yalan söyledi.
İlacı aldım abla.
Tamam canım. Yasemin benim hemen çıkmam lazım. Babam sana emanet, tamam mı? Bak bir şey olursa hemen ara beni.
E, iyi de sen nereye?
İşim var.
Ne işin var?
Babacığım.
Ablan gitti mi kızım?
Gitti baba, aceleyle çıktı. Yani sanırım işten çağırdılar. Sen nereye baba?
Evde otur otur daha kötü oluyorum kızım. Dükkana gidiyorum.
Ben ne yapacağım evde tek başıma?
E sen de gel. Kitaplarını topla, orada ders çalışırsın.
Tamam, hazırlanıyorum hemen.
Ah Sevim ah. Yaptığın işe bak.
Nasıl anlamadım ben ya? Hem o kadar belli ederken. Nereye gideceğim ki?
Efendim?
Neredesin?
Bir şey mi oldu? Sen neredesin?
Evet oldu. Yanına geliyorum.
Nereye gelecek ki?
E, nerede olduğunu söylemedi.
Eve geçiyorum, eve gel.
Tamam, geliyorum.